Merhabalar arkadaşlar. Yeni video açtım. İsmim Musab Taha Güngör. Aydın Fidan'a da abone olabilirsiniz. Kutu açacağım biraz FIFA'da. Sonra el atarız. Öyle işte. Şimdi 1500 like'lardan biraz açalım. 1500'lüklerden açacağım bir tane. Sonra maç oynarız. Güzel. Takımımı göstereyim size. Şöyle bir takımım var. Böyle. Tamam. Şimdi oyuna geçelim. Maç oynayacağım. Short videolarım da var. Oraya gidebilirsiniz. Yeni açtım kanalı. Aydın Fidan'a da abone olun. Biraz tık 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 ses çıkabilir. O yüzden özür diliyorum en baştan. Adamın takımı böyle. Zaten benim takımı görmüştünüz. Arkadaşlar çok iyi oynayamıyorum. En baştan söylemesi. Yani bir aydır yüklü ama yani bir ay içerisinde 15 kere falan oynuyorum yani. Ben daha çok PES oynadığım için gidiyorlar gole. Nasıl yedin onu ya? En baştan söylüyorum, biraz kötü oynuyorum. Yenilmemiz yani çok yüksek.
Lütfen benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. 3 tur falan atacağım. En baştan söyleyeyim. Gidiyoruz. Yes. 100 olduğu için belki atmış olabilir. Like atmayı da unutmayın. Lütfen arkadaşlar yorumlara kötü şeyler yazmayın. En baştan söylemesi. Yine yedik. Çok iyi atmış ya. Adam geçiriyor o şeyleri, o yüzden söylüyorum yani. İlk uzun videom bu. En baştan söyleyeyim. FIFA oynayayım dedim. İlk yarı bitti. İkinci yarıya hemen geçelim. Arkadaşlar yoruma istediğiniz oyunu yazın, ben oynarım. Videosunu da atarım. Biraz ses çıkabilir, konuşma sesleri. Konuşma sesleri. O yüzden. Özür dilerim yani biraz. Babam bağırması. Gol atak mı şimdi burada? Hadi be.
En baştan söylemesi konuşma sesleri olabilir. O yüzden Brawl Stars, PUBG videoları da çekebilirim. Offside. Bir daha söylüyorum, ses çıkabilir. Helal Muslera. Uykum var, biraz sesim kısık sesi çıkmış olabilir. Ama sizin için video yapıyorum şu anda. Bitti. Şimdi karşı atak oynayalım. Derecesiz oynuyorum çünkü karşıma büyük kişiler gelebiliyor. Bak bu mesela çok iyi değil. Ama yenebilir mi? Yenebilir. Mesela yenebilir. Takım iyi. Çok güzel. PES'te oynayabilirim belki.
Aha, gol geliyor. Vursana. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. 2-1 olmasına bakmayın. Ben bazen döndürebiliyorum maçı. Rövaşata! Gol. Ne oldu? 4 oldu ya. Ne oluyor? Adam elinden geleni yapıyor. 6 yani. Hadi be. Her gün video gelecek, uzun video söylemese. Siz yorumları yazın. Ben yaparım onları. Takasları görelim. Biraz adam yükseltir. Bir tane daha açalım. Ne yapıyorsunuz? İnşaat mı yapıyorsunuz? Belli değil ya gece yarısı. Gavi çıktı. Ama yüksek değil işte. Şimdi kadroya gelelim. Ben en fazla 99'ları yükseltiyorum böyle. Derece yükseltmeden böyle dereceyi yükseltiyorum. Adamı yüzlük yaptım. Bir tur daha yapalım. Videoyu kapatacağım. Bu sefer dereceli gireceğim. Lütfen Aydın Fidan ve Musab Taha Güngör kanalına abone ve like atmayı unutmayın.
Brawl Stars videoları atabilirim. PUBG videoları atabilirim. Siz oyunun ismini söyleyin. Ben o oyunu oynarım. Merak etmeyin. Attığınız gün bile oynayabilirim. Hafta içi geceleyin oynayamam. Mesela ondan yüksekleri oynayamam. Ama yani hafta sonu böyle 5-6 gibi oynayabilirim atarsanız. Hafta içi de 5-6 gibi oynarım. Ama hafta içi 10.30'da oynayamam. En baştan söyleyeyim. Bu sefer yani de. Dibe. Yarın çok video atabilirim, atamam. Çünkü hastaneye gideceğiz. Dişimi çektireceğiz. Yarın değildi. Bir hafta sonra dişimi çektireceğiz. O yüzden o gün çok atamam. Pazartesi mi? Cuma yani. Cuma çok video atamam. Önümüzdeki cuma. Bu cuma değil. 8'e 0 yendim. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Görüşürüz.